Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir soru cevap videosu çekeceğiz. Başlıktan da anladığınız üzere diyorum. Bir sürü soru var, yani hangisi bilmiyorum. Birinci sorudan hemen başlayalım. İki taraflı sorulan sorulara arkadaşlar, bazı sorularımız hep öyle çünkü iki taraflı sorulan sorulara doğru cevap vermeye çalışacağım ama bilmiyorum artık. En çok giydiğim marka LC Waikiki, DeFacto. Çocuk reyonları işte. Yani genç reyonları. Bilmiyorum yani LC Waikiki ve DeFacto'da çoğunlukla giyiyorum. Kaça gidiyorsun? Kaç yaşında? Kaça gidiyorsun ve kaç yaşındasın? 12 yaşındayım. 6'ya gitmem gerekiyor ama 5'e gidiyorum. Anneni mi yoksa babanı mı seviyorsun? İkisini de seviyorum ama babamı daha çok, annemi daha çok seviyorum. Çünkü yani bana 9 ay, 8 ay boyunca bakmış. Ben 8 aylık doğdum. Büyüyünce ne olacaksın? Doktor olmayı istiyorum ama yani bilmiyorum. Meslek lisesine kazanabilirsem doktor olacağım. Moda ile ilgileniyor musun? Moda fazla tarzım değil ama yani ilgileniyorum arada sırada modayla. Ama o kadar çok değil. Eğer bir zaman makineniz olsa nereye giderdiniz? Geçmişe mi geleceğe mi, neden? Geleceğe giderdim. Çünkü geleceğimde yani jetgiller gibi uçabileceğiz mi? Nasıl arkadaşlıklarım olacak? YouTuber'lığımı büyütebileceğim mi? Onları merak ediyorum. Onlara bakmak isterdim. O yüzden geleceğe gitmek isterdim. Neden diye sormuşsunuz. Açıkladığım gibi bir de. Yani uçabileceğiz mi? Nasıl arkadaşlığım olacak? YouTuber'lığım büyüyecek mi? Gibisinden sorular sorardım ve mesleğime bakardım. Meslek. Nasıl bir meslek lisesi kazanacağıma, nasıl bir mesleğim olacağıma. Yani meslek lisesi derken lise, nasıl bir lise, nasıl bir üniversitede okuyacağıma bakardım. Okumayı istiyorum.
Çıktığın biri var mı? Yaşım çok küçük olduğumdan dolayı bu soruyu da ekledim ama hayır yok, merak edenler için. Çünkü yaşım daha çok küçük olduğunu düşünüyorum. Yani 12 yaşında birinin çıkması biriyle yani biraz mümkün değil. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. Şu anda tatilde olduğumuz için İstanbul'dayım ve arada sırada geziyorum. Ama ben İstanbul'dan ayrılmıyorum hiç yani. Bir Samsun'a gidiyorum. O kadar yani. Samsun'da da benim amcamgil falan var. O yüzden. Nerelisin? Samsunluyum. Annem Samsunlu, babam Samsunlu. Ben İstanbul'da doğduğum için İstanbulluyum. Bir ünlünün yanına gidecek olsaydın hangi ünlüyü seçerdin? Kız ve erkek olarak söyler misin demişler. Arkadaşlar söyleyeyim. Şöyle rahat edemedim. Söyleyeyim arkadaşlar. Ben kız olarak hangi ünlüyü seçerdim onu söyleyeyim önce. Kız olarak ben Hadise'yi seçerdim. Çünkü Hadise'yi çok seviyorum. Şarkılarını bayıla bayıla dinliyorum. O yüzden Hadise'yi seçerdim. Erkek olarak da Murat Boz'u seçerdim. Çünkü Murat Boz yani ne bileyim tüm kızların hayranı Murat Boz arkadaşlar. Evet, Murat Boz. Çünkü tüm kızların sevdiği bir sanatçı, ünlü. En sevdiğim müzik türü pop ve rap. Dinlerim sürekli. En sevdiğin öğretmenin hangi derse giriyor ve adı diye sormuşsunuz. Evet. Arkadaşlar ben en sevdiğim öğretmenim matematik öğretmenim. Neden? Neden? Onu da açıklayayım. Sormamışsınız ama matematik öğretmenim adı da Taner. Neden bu öğretmeni seçiyorum? Çünkü sınıf öğretmenimizden bize daha yakın, yani derdimizi dinleyen bir öğretmen, böyle çok iyi ders anlatıyor. Matematikte de zaten aram çok iyidir. En sevdiğim değil. Evet. Hangi okulda okuyorsun? Ahmet Yener Ortaokulu'nda okuyorum.
Gölette. Yani. En sevdiğin YouTuber kimdir? YouTuber. Benim kız ve erkek olarak ayırmamı istemişsiniz. Erkeklerden düşüneyim bakayım, ben hiç erkek. NDNG Enes Batur. Oyunlarını seviyorum. Oyun kanalı. Kızlardan da Meryem Can ile Elif Yalçın. İki tane söyledim ama. Hiç hayvan besledin mi? Evet besledim, hem de çok besledim. Söyleyeyim. Bir tane kuşumum vardı. Adı Bulut'tu. Bembeyaz bir bembeyazdı. Adını o yüzden Bulut koyduk. Kaçtı. Galiba biz onu bahçeye çıkarmıştık. Öyle hatırlıyorum. Orada kaçtı. Kapağını açmamıştık. Ben yere düşmüştüm. Elimde de süpürge vardı. Bulut'un kafesine çarptı. Ben düşerken Bulut'un kafesi açıldı yere düşünce. Uçtu Bulut. Sonra 3-4 tane besledim. 2 tane kedi besledim. Bakamadım çünkü yani ben bir nakil geçirdiğim için ailem o kadar izin vermedi. Yani bakamadım. Dışarıya saldık geri. Zaten dışarıdan aldığımız bir kediydi. Sonra en son ne zaman rezil oldum ve nerede anlatabilir misin demiş biri. Düşünüyorum. Rezil oldum. Evet, çünkü 3-4 kere rezil oldum ben. Şimdi anlatayım. Ben daha küçüktüm bir gün. Şimdi ben bir gün babam bayram arifesiydi. Babamgile şeker almaya bir yere gittik. Benim abim beni kovalıyordu. Babamın yanına gittim zannettim. Başka bir adamın bacaklarına sarılmıştım. O gün çok utanmıştım ve rezil olduğumu fark etmiştim. Sonra hastane. Sürekli hastane kontrollerine gidiyorum. Annem vardı yanımda. Bir tane benim hastanede çalışan biri var. Anne, O abinin adı neydi hatırlamıyorum. Abi diye bir bağırdım. Herkes bana baktı. Bir tek o abi bakmadı yani. O abi de değilmiş yani. O zaman rezil olmuştum. İki tane de özel, yani onları anlatamam. Yani gerçekten özel. Sana taktıkları lakap nasıl olurdu? Bana taktıkları lakap nasıl olurdu? Düşünüyorum. Bana sürekli şu lakabı takarlar. Kukuleta derler. Biz ona kardeşler Kukuleta kardeşler, işte kardeşler Kukuleta koyduk. Abimi de kardeşlerin içine soktum. Kukuleta yani Kukuleta derler. Neden? Biraz süslüyümdür yani. Siz beni dışarı çıkarken görün, böyle evde ruhsuzum, muhsuzum ama siz böyle bir de dışarı çıkarken görün. Çok süslüyümdür ben. Evet arkadaşlar. Başka sorumuz var mıymış? Yok arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve aynı zamanda şunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Bazı o kanallar, bazı kanal, bir kanal, 2-3 kanal önereceğim işte. Söyleyemedim. Arkadaşlar bir oyuncaklar ile ilgili bunlar. Birincisi Oyuncak Avı TV. Orada benim bir tane Nur ablam var. Yani benim öz ablam değil. Tanımıyorum ama çok iyi. Abone olun lütfen yani. Çok iyi bir şey. Çocuğu var onun, Öykü. O kadar tatlı ki görseniz. Sonra Oyuncak abi. O var. O da çok iyi şeyler yapıyor. Oyuncak abi. Onu da lütfen abone olun. Başka bu şimdi bu kadar da. Bir de oyun ile ilgili NDNG Enes Batur ve NDNG Batur Dağı'ydı galiba. Onlar oyun için böyle istek videolar, ben istek videoları ben böyle yapmaya çalışacağım biraz da arkadaşlar. Bu videom bu kadar oldu. Yani kusura bakmayın. Bu biraz kısa oldu.
Görüşürüz. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna, abone <laughs> beğen butonuna basın. Lütfen lütfen abone olun kanalıma. Yani 500 aboneyi geçtiğim zaman iki kız ve erkek arkadaşıma hediye göndereceğim. Küçük ufak bir hediye. 500 aboneyi geçtikten sonra ama arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.